Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün gözü kapalı, yani bugün sizlerle evet mi hayır mı oyunu oynayacağız. Yani ben kalemle bir tane şey seçeceğim. Evet dedim, o yiyeceği yiyeceğim. Hayır dedim, yemeyeceğim. Yani kötü bir şey olacak. Haydi o zaman başlayalım. Şimdi gözümü kapatıyorum. Bir şey almam lazım. Bunu aldım. Allah, gözümü açtım yanlışlıkla, tekrardan yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar gözümü durdum. Şimdi kalemle görün siz. Şuna basmak istiyorum. Dur. Ne var? Şu. Şu. Evet dedim. Cino yiyeceğim. Sevmediğim bir şey. Cino'yu sevmiyorum. Yiyorum Cino'yu. Yiyorum Cino'yu. Yani bir ısırık alacağız. Cino'ya hayır deseydim keşke ya. Cino'yu hiç sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden yani bir ısırık yedim. Ondan pişman oldum. Şimdi şeker koyuyoruz. Şeker koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım şekeri evet mi diyeceğim, hayır mı diyeceğim. İnşallah evet diyeyim. Hayır dedim. Hayır dedim. Bu şekere hayır dedim. Yine bir şeker. Bu sefer turuncu şeker. Bakalım ona evet mi diyeceğim, hayır mı diyeceğim. Kalemle ama. Evet mi, hayır mı? Bakalım ne çıkacak. Evet çıktı. Böyle yaptım bugün. Şekerimizi şimdi yiyoruz. En sevdiğim. Konfleksi yemeyeceğiz arkadaşlar. Cino dedik. Yedik. Şeker yedik. Bir ısırık. Buna hayır dedik. Şekeri hayır dedik. Nesquik yani bilerek getirmişim. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Şekere evet dedik. Buna hayır dedik ve Cino'ya da evet dedik. Tam iki kere evet demişiz. Bir tane hayır demişiz.
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bunun ikincisini istiyorsun. Yani bir sürü yiyecek yememi istiyorsunuz. Tam 30 like. 30 like atacaksınız. 30 like. 30 like atarsanız bunun ikincisini çekeceğiz. Böyle masayı donatacağız yiyeceklerle. Sonra evet mi hayır mı diyeceğim. Evet dersem yiyeceğim. Hayır dersem yemeyeceğim. Yani bunu iki beğendiyseniz 30 like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz bunun başka serisi çekeceğiz. Bir videonun sonuna geldik. Şekere evet dedik. Son kez söylüyorum. Şekere evet dedik. Cino'ya evet dedik. Limonlu şekerinde hayır dedik. Bir videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Şey videomu izleyebilirsiniz. Kardeşimle birlikte Popit oynadık. Videomu izleyebilirsiniz. Bir videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşürüz. Bunun ikincisini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.